Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle 4 tane Miro kepez erkek arkadaşlar. 3 tanesi parlak, bir tanesi yağlıdır arkadaşlar. Bir tanesi yağlıdır. Bu yağlıdır arkadaşlar. Kuşlar parlaktır. Genç kuşlardır arkadaşlar. Evet. 4 tane kepez Miro arkadaşlar. 4 tane kepez Miro. Bir tanesi yağlı, 3 tanesi parlak arkadaşlar. Değeri gelirse sahiplendiririm. Özelden ulaşabilirsiniz. Bir tane yağlı, 3 tane de parlak arkadaşlar. Daha kendini yapıyor. Kızmadığı kuş arkadaşlar. Alan yeni eş atacak. Bakın abiler. Ayakları olsun. Bu çift taraftan yağlı. 3 tane de parlak arkadaşlar. Dördü de erkektir arkadaşlar kuşların. Dördü de erkektir. Beller temiz kuşların. Bir tanesinde hafif pus var. Geri kalanların belleri temizdir arkadaşlar. Evet. Alan kazanır. İyi kuşlar arkadaşlar. Fazlalıktan çıkarıyorum. Ya anaçlardan ya yavrulardan çıkaracağım. Alan iyi kuş alır arkadaşlar.
Bir tanesi yağlı, üç tanesi parlak arkadaşlar. Kısa kuyruklu olan yağlıdır arkadaşlar. Kısa kuyruklu olan yağlıdır. Bu kuş arkadaşlar. Alana şimdiden hayırlı olsun.